İnternette bir bokluk var. Var. Bugün 50. kez buradayız. İnternette bir bokluk var mı acaba? Uzun sürdü. Ya bu kim ya? Başlayacağım mı moruk diyecektim, internetim yok. Belki başladı adam şu an. Ya baba gitme bak. Kademe atlama maçındayım. Yeni köyüne sövdürtme. Gel birazcık daha. Cadımı öldürme lütfen. Aha öldürmedi. Atla. Aferin. Yakışmadı Belhanda. Bu adam da benim desteği oynuyor diyecektim. Benim deste böyle değil kardeş. Ya senin ananı sikeyim. Bu hasar yüksek. Savunması. Ama cadıyı yaşatmak için her şeyi yaparız. <laughs> Atsaydın keşke diyor. Ne diyor lan bu? Ya yorum yapma, maç kazanıyoruz şurada ya. Eyvah. Evrimli cadıyı orada bekletiyor şu an. İksirinin dolmasını yapıyor. Şu an adam zekice oynadı. Önüne şimdi evrimli mega şövalye gelecek. Adam zekice oynadı. Cadı sattı. Cadı sattı. Cadı nereye gidiyorsun ananı sikeyim seni ya. Ya cadı nereye gidiyorsun abicim ya? Lütfen ya. Vallahi lütfen.
Cadı sattı ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Biz de 3 tacı oynayacağız. Moruk ne yapalım? Çok yalandan 3 tacı oynayacağız da. Şu cadı ölmezse 2 tacı oynayalım diyecektim. Hiç gerek yok biliyor musun? Hiç gerek yok. Onu savunmayacağım bile ama. Uç artık uç. Ya nereye uçuyorsun ya? Olmaz ya. İyi vurduk ama da. Mega şövalye atar şimdi şunun önüne. Hiçbir şey yapamayız sonra. O da çok iyi vurmuş lan. Yakışmadı. Ananı sikeyim gel lan. Amına koyayım. Nasıl ölmemiş bu ya? Vur. Hayır. Bir tane bile vurmamız lazım. Vurmadı. Çok iyisin. Mega şövalye at. Nereye atıyorsun? Amına kodumun oğlu seni. Yendim. Yenerim. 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 Rezil köpek. Evet. Evet. Ya kasma artık amına kodumun oyunu. Alt tarafı bir satranç oyunu gibi bir şeysin. İnternetine sokacağım şimdi. Evet. O 10 tane maçı ben arda arda nasıl kazanayım?